Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan, Kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle bit scam nedir? Nasıl yapılır? Niye yapıldı? Kim nasıl yaptı? Ben neden yapmadım? Bunlarla ilgili bir açıklık getirmek için e, bir video çekme gereği duydum. Çünkü ortada yalan yanlış dönen bilgiler var. E, suçunu kabul edip e, yanlışlıkla oldu diyen var. Parayı görmedim diyenler var. Bugün bununla ilgili bir ufak konuşmak istedim. Çünkü içimde tuttum ve tuttum. Yayında da konuştum. Ama yayından tabii ki herkesin takip edemeyeceğini bildiğim için YouTube'a bir video çekme kararı aldım. Ee, öncelikle kendi üzerimden konuyu anlatayım. Bu bit scamciler bana yedi sekiz ay, altı ay önce her neyse Discord'da vardır belki yazdıkları tarih. Bir partner yayıncı aracılığıyla bana geldiler. Ben o partner yayıncının ismini hala veremiyorum çünkü hala partner. Partnerliği gittiğinde tekrar söylerim olmadı. Her neyse. Dedi ki böyle böyle bir olay var. Biz işte bit alıyoruz. İşte yüzde ellisini bu adama veriyoruz. Allah Allah dedim ya. Neymiş bu? Dedim tamam bir görüşelim bakalım. Ne işmiş bu ya dedim, merak ettim. Abi sonra Discord'dan e, bir özel oda kuruldu. Bana ekran paylaşıldı. Başlandı anlatmaya. İşte biz e, yurt dışından e, şöyle e, bit kasıyoruz. E, gidiyoruz adamların kartını alıyoruz. Ben dedim ki bu direkt zaten illegal dedim yani, what the fuck. Abi öyle değil dedi. Ya dedim kanka yani bu illegal yani, bunun bir açıklaması yok ki, sen kart hırsızlığı yapıyorsun. Neyse bak dedi ben sana göstereyim. Tamam dedim göster. Gözümün önünde ekran açtı. Ee, bir tane hesabı hackledi. Ee, bir Twitch kullanıcısı random yurt dışından, eğer kartı kayıtlıysa bir de. Kartı kay- kayıtlıysa dedi çok kolay kanka dedi. Çekebildiğim kadar çekiyorum dedi biti. Sonra ben bu biti dedi gitti kendi çalıştığı bir partner yayıncının üstünde deneyip ona bizzat biti gönderdi gözümün önünde. Sonra e, dedi ki bak dedi bu niye illegal değil dedi. Çünkü bu dedi Twitch bug'ı. Allah Allah dedim ya. Ulan zekaya bak. Lan zekaya bak ya. Nasıl Twitch bug'ı? Şimdi dedi ben bu adamın hesabını hackliyorum. Twitch'ten e, kredi kartıyla bu adama biti gönderiyorum. Peki hacklediğin adam ne oluyor? O dedi ki kredi kartı bilgileri orada kayıtlıyken hesabı çalındığı için Twitch'e yazdığında Twitch parasını geri ödüyormuş. O zaman da bu hırsızlık olmuyormuş. Öyle dedi bana. Allah Allah dedim ya. Bak sen şu Allah'ın işine dedim ya. Çok garip ya. Böyle hırsızlık olmuyor demek ki. Neyse. E, bu böyle anlattı anlattı bana. İşte hiçbir şey olmaz sana. Ban yemezsin. E, kanunen de bir şey yapamazlar da. En fazla olacak şey bit butonunun kapanacağı olur. Onu da bir iki hafta içinde açtırırım ben diyor.
Bunu bana anlatan arkadaş. İsmini falan da bilmiyorum zaten, anonim bir hesaptan e, şey yapıyor. Tabii ki kendini ifşalayacak değil. Çünkü yayıncılar kadar salak değil, en azından öyle diyeyim. E, neyse adam anlatıyor. İşte diyor ki e, ben diyor hayatta yakalanmam diyor. Ben diyor bunu tamamen e, yurt dışın kaynaklı bilmem ne, orada gösteriyorum burada gösteriyorum. Benim kim olduğumu asla kimse bulamaz diye garantici konuşuyor. Bana da diyor ki sen banlanmayacaksın. Bak yapalım seninle bu işi. Sana diyor ben atayım diyor beş bin dolarlık bit. Hiçbir şey olmayacak zaten diyor ya. iki bin beş yüzü senin temiz para diyor. Abi şimdi ya ben bir gerizekalı bir vatandaş değilim. Aklım başım yerinde. altı yıldır bu işi yapıyorum. Sen gelmiş bana diyorsun ki böyle beleş bir para kazanacaksın. Ha oldu. O zaman yoldan geçerken birine söyleyeyim. Kanka bana bir beş bin dolar ateşle, yarısı senin. Ya bunu hiç mi arkasını aramayacaksın? Hiç mi düşünmeyeceksin? Ya bir de savunmalar zaten çok komedi. Kimisi diyor ben bankaya gelen parayı görmedim. Ya kanka, Türkiye'de yaşıyoruz ya. Türkiye'de yaşıyoruz ya. Sen Jeff Bezos musun ya gelen parayı görmeyeceksin? Ya sen dünyanın en milyarder kişisisin de bu işi mi yapıyorsun? Ulan ben aylık vereceğim vergiyi, aylık ödeyeceğim kirayı ucu ucuna yetiştiriyorum. E yapacak olsam ben de yapardım. E ben salak mıyım ama bu işin legal olmadığı ortada. Ya bir de görmedim. Yok işte e, e, kimisi de gerçekten kabul edip arkadaşlar ben böyle böyle yaptım. Bu işi de bırakıyorum, bir daha yüzüm olursa yayın açarım diyor. Panky mesela, zaten bunun kim olduğunu biliyorsunuz. Söylememde de bir sakınca olduğunu düşünmüyorum zaten. YouTube kaydı olduğu için. Ya en azından adama diyorsun ki kabul etti. Aa, bu o kabul etti ve biz buna artık bir şey dememizin bir lüzumu yok. Bu artık hukuki bir şey. Şimdi ben o adama daha laf etsem de şey etsem de önemli değil. Adam zaten suçunu itiraf ediyor. Ve diyor ki ben böyle böyle bir şey yaptım. Kimisi de çıkıp diyor ki ben görmedim. İşte bunlar biti farmlıyordu. İşte yurt dışından video izleyerek kasmış da. Ya yurt dışından kasabileceğin en fazla bit iki yüz. iki yüz bit. Sen bana anlatıyorsun bunu ya. Hadi insanları salak yerine koydun. Ya yapa, yani yayıncıları nasıl salak yerine koyabilirsin ki? Biz zaten biliyoruz bunun muhabbetini. Nasıl olduğunu biliyoruz. Bize gelmedi mi sanki? E mailde de geldi, şeyde de geldi. Bir dakika, bir yandan ekrana vereyim madem. Ya sen şimdi bana diyorsun ki dur ya direkt şey göstereyim.
Adam diyor bize ya şaka yapar gibi, dalga geçer gibi. Bak bu bana gelen mail abi. Al. Adam diyor ki bana bit hizmetleri. İyi günler, size Twitch'te iki yıldır olan çoğu partnerin para kazandığı sistemi anlatmak istiyoruz. Ya arkadaşlar on dört tane partner sadece bu adamla çalışıyormuş. Ya yazdığına göre tabii yalan yanlış bilemem, doğru bilemem yani. Sadece bu bir şey. <clears throat> E şimdi bu bana geldiğinde ben mantıken direkt düşüp bu işe girebilirdim. E ben niye yapmadım? Bir de şu var. İnsanlar cadı avına çıkıyor muhabbeti dönüyor şimdi diğer başka yayıncılarda. Sizleri de anlıyorum. Cadı avına çıkıyorlar işte şu yapmış mı bu yapmamış mı? Arkadaşlar benim niye hiç ismim çıkmadı ya? Benim niye hiçbir S S'im çıkmadı? Ben niye kendimi kanıtlama gereği duymadım? Taldiri'nin niye ismi çıkmadı? Jahrein'in niye ismi çıkmadı? Bu Rekits ekibinin niye ismi çıkmadı madem? Cadı avına çıkıyor madem bu insanlar. Demek ki bu adamlar bir şey yapmamış. Demek ki ben bir şey yapmamışım. Kendimden eminim. Ben o yüzden sinirleniyorum biraz açıkçası. Bunun cadı avıyla falan alakası yok arkadaşlar. Yapan çıkacak, delikanlı gibi konuşacak. Ben diyecek ki yaptım, böyle bir hata yaptım, herkesten özür diliyorum deyip çekip gidecek. Şimdi yayıncıların, YouTuber'ların, YouTube'da da var bu muhabbet. Kimsenin çalıştığı mecrayı kötülemeye gerek yok arkadaşlar. Biz şerefimizle, onurumuzla, ben altı yıldır buradan ekmek yiyorum. Hiçbir kere bir bet reklamı bile almadım. Ya bunlar da geldi bize, gel işte C S G O kutusu aç. E bunlar da legal değil ki. E bunları da yapmadım ben. Hadi legal olsun. Diyelim ki legal. Abi ben burada kaç bin izleyenim oluyor. on yaşından çocuktan elli yaşındaki adama kadar izleyen oluyor. Şimdi ben bu adamı bir bet sitesine yönlendirdiğimde ben kötü bir örnek olmuyor muyum? Yani sonuçta bizi burada kimin izlediğini asla bilemezsin ki. Adam belki oradan kolay para kazanırım diye bütün varını yoğunu basacak. Belki babasının kartını çalacak, para basacak. Ya bunları da düşünmek lazım arkadaşlar. Benim kızdığım sadece bu değil. Kimisi de diyor ki e, bu muhabbetler ilk çıktığında niye kimse konuşmadı? Abi ben konuşsam ne olacaktı? Ne değişecekti? Hadi böyle bir video çektim. Bu datalar sızdırılmadan nasıl kanıtlayacaktık? Bunları da unutmayalım. Yani bize de geldi arkadaşlar. Aynı şey bize geldi. Kimisi diyor şöyle oldu böyle oldu. Benim de tanıdığım yapan insanlar var. Abi kimse kusura bakmasın yani. Kimseyi salak yerine koyamazlar.
Ben burada şerefimle bu kadar sene iş yapmışım. Onurumu, haysiyetimi koymuşum. Karakterimi belli etmişim. Şimdi sen benim gel, gelip mecramda böyle bir şey yaparsan bana da yapmış olursun. Bu konuda kızdığım nokta bu. Çünkü ben buranın bir çalışanıyım. Twitch'te, YouTube'da ben geleceğimi ve paramı böyle şey yapıyorum. Ben zeki bir insanım. Bunca yıldır kazandığım parayı, helal parayı biriktirdim. Bir şeyler yaptım. Bir e, yatırım yaptım. Zeki insan bunu yapar zaten. Zeki insan çalmaz. Zeki insan hırsızlık yapmaz. Bunun zekayla da gerçi çok bir alakası yok. Karakterle alakası var. Onurla alakası var. E biz bilmiyor muyduk yapmayı ya? Gözünüzü seveyim ya. Biz bilmiyor muyduk izleyici botu atmayı? Benim izlenmelerin, izlenmelerim yerleri gördü yani. En top seviyeyi de gördü, en dibi de gördü. E ben bilmiyor muydum bot atmayı ya? İnsanları bu kadar salak yerine koymayın ya. İyi ben kötü izleniyorum. Hadi atayım bir e, beş yüz bot, bin bot, canlı yayından kastediyorum. E işte belli olacağını da sanmıyorum açıkçası. Çünkü benim chatim aktiftir her zaman, konuşur. İnsanlar iyidir. Ya ben biliyorum yani, kendi chatimi biliyorum. Atsam kimse de niye şey yaptın veya belli bile olmazdı belki. E biz yapmadık, yapmadığımız için keriz miyiz yani? Kimseyi salak yerine koymayın arkadaşlar. Ben görmedim de yok şöyleydi de böyleydi de o para o hesaba girdiyse bunun arkası toparlanır. Siz sanıyor musunuz bir de e, böyle kurtulacaklarını? Ya bu işin sen vergisini ödeyeceksin. Cezasını ödeyeceksin. Hukuk önüne çıkacaksın. Sicilin kirlenecek. Belki bu sektörde bir daha hiçbir iş yapamayacaksın. Belki de tüm hayatın kararacak. Abi bunu yapmadan önce düşünmen gerekiyordu zaten. Yani kimse salak değil yani, hepimiz burada yetişkin insanlarız. Kimseyi de burada kandırmaya gerek yok. Bu konuya bir açıklık getirmek istedim ben de. Bugün yayında da tekrar detaylarına ineceğim. Yok işte ha tehdit edildim muhabbetleri. Ya kardeşim sen yaptın ki tehdit edildin. Kanka yapmasaydın o zaman. Ya elinde hiç mi imkan yoktu ya? Elinde imkan yoktu, hadi tehdit edildin. E çık kardeşim bir tane avukat arkadaşını ara. Var benim avukat arkadaşım, konuştuk bugün. Ara de ki kanka böyle böyle tehdit ediliyorum, ne yapmam gerekiyor? Ya param mı yok abi ya? Gözünüzü seveyim, bu işi yapan çoğu yayıncı benden çok çok daha fazla kazanan insanlar var aralarında. Ha cukkalarken bir şey yok, parayı yerken bir şey yok. Kandırıldım. İşte bir cahillik yaptım. Abi zaten diğer hırsızlar da aynı şeyi söylüyor. Diğer suç işleyen insanlar da böyle söylüyor. Bir de bu işin şu kısmı var. Ee, bu biti yapan kişiler eğer ortaya çıkarsa, çıkma olasılığı çok düşük. Çünkü bunlar yani yayıncılar kadar salak insanlar değil açıkçası. Onu da söyleyeyim. Bu adamların bir FETÖ'yle, bir teröristlikle bağlantısı olduğunda ne olacak acaba?
Bekleyeceğiz, göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Neyse, çok da uzatmayalım lafı. Diyeceklerim bu kadardı da akşam da yayın açıp biraz daha döküleceğim. Çünkü gerçekten sinir oluyorum arkadaşlar. Şimdi bu senin davan değil işte sana ne tarzı falan saçma salak yorumlar görmem diye umuyorum. Neysen olsun abi. Karakterin neyse odur. Ben yirmi yaşında, on dokuz yaşında bu sektöre girdiğimde neydim? Şu an neyim? Kendimi geliştirdim. Hatalarım oldu, egolarım oldu. Ee, çok izlendim, az izlendim. Hiçbir umurumda değil. Çünkü benim her zaman helal, e, kafamı yastığa koyduğumda rahatça uyuyabildiğim, hiçbir şekilde kendimi rahatsız hissetmediğim bir para kazandım. Ve ben bunu yatırım yaptım. Hayatımı idare edecek şekilde. Yarın bir gün bu işi bıraksam bile veya bu işi bırakmak zorunda kalsam bile bir şekilde kendimi idare edebilecek kapasitem var. Mesleğim var. Var oğlu var. Yani siz beni düşünmeyin. Siz hırsızlık yapın. Ondan sonra oturun bekleyin. Oldu. O zaman herkes çalsın. Değil mi? Diyeceklerim bu kadar. Sizin de düşüncelerinizi yorumda görürüz. Akşam da yayında görürüz. Bu kadar. İyi günler.